Bugün tane tane bir pirinç pilavı tarifi veriyorum. Ölçülerini tam vereceğim. Video sonunda %100 eminim ki pilav yapmayı bilmeyen kimse kalmayacak. İlk olarak 2 su bardağı pirincim var. Pirinçlerimi bir kaseye alıyorum. Bardak ölçüm herkesin evinde rahatlıkla bulunacak 200 mililitrelik bardaklardan. Pirincim ise baldo pirinç. Pirinçlerimi koyduktan sonra üzerini geçecek kadar ılık su ilave ediyorum. Eklediğim suyun sıcak ya da soğuk olmamasına özen gösteriyorum. Çünkü sıcak olursa pirinçler içinde mayışır, soğuk olursa ise nişastası yeteri kadar gitmez. Bir çay kaşığı tuzumu da ekleyip şöyle bir karıştırıyorum ve tam tamına 1 saat dinlendiriyorum. 1 saat sonra geniş bir pilav tenceresini ocağa alıyorum ve ocağın altını en kısıkta olacak şekilde yakıyorum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı zeytinyağını ve tam bir fincan arpa şehriyeyi ekleyip yaklaşık 3-4 dakika kavuruyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim, ocağın altı sürekli en kısıkta sabit olacak. Evet, gördüğünüz gibi istediğim rengi elde ettim. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve bir dakika daha kavuruyorum. Çok uzun süre kavurmayalım çünkü tereyağı çabuk yanar. O sebeple en fazla bir dakika kavurmakta fayda var. Bu aşamada önceden ıslatmış olduğum ve süzgeçten geçirdiğim pirinçlerimi ekliyorum. Ve pirinçlerimi 1-2 dakika kavuruyorum. Gelelim püf noktamıza. Rengi daha parlak ve berrak olsun diye birkaç damla limon suyu ve daha lezzetli olsun diye bir adet kesme şeker ekliyorum. Şeker veya limon hiçbir şekilde pilavın tadında olumsuz bir değişikliğe sebep olmuyor. Aksine harika, tane tane ve lezzetli bir pilav yapmış oluyorsunuz. Ardından pilavın suyunu ekliyorum. Ben pilavın suyunda ılık içme suyu kullandım. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Tam 3 su bardağı su ekliyorum. Bunda da bardak ölçüm pirinçleri kullandığım bardak ölçüsüyle aynı. Yani 200 mililitre. Evet, yarım fincan da arpa şehriyeler için su ekliyorum. Bu ayrıntıyı sakın atlamayın çünkü arpa şehriyeler de su çekiyor. Bu ayrıntıyı atlarsanız pilavınız kuru olabilir. Son olarak bir silme tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip bir defa karıştırıyorum ve kısık ateşte pirinçler suyunu çekene kadar yaklaşık 12 dakika pişiriyorum. Bu arada şunu da söylemekte fayda görüyorum. Sizin kullanacağınız pirince de bağlı olarak kontrollü olmanızda fayda var. Videonun başına bahsetmiştim, ben baldo pirinç kullandım. Fakat siz başka pirinçlerde kullanabilirsiniz. Ama ben en iyi sonucu baldo pirinçle aldığımı düşünüyorum. O sebeple bu şekilde yaptım. Evet, süremi tuttum. Tam 12 dakika sonra tenceremin kapağını açıyorum.
Ve gördüğünüz üzere pirinçler suyunu çekmiş, kaşığımın arka tarafıyla pilavımı kontrol ediyorum. Eğer ki pirinçler kenarda toplu şekilde duruyorsa pilavım pişmiş demektir. Evet, görüyorsunuz gayet de güzel duruyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Sürekli kısık ateşte 12 dakikada pilavımız pişti. Akabinde bir kağıt havlu yardımıyla kapağı kapalı şekilde yaklaşık 35-40 dakika boyunca pilavımı demlemeye bırakıyorum. 40 dakikanın sonunda pilavım demlendi. Kağıt havluyu üzerinden alıyorum ve size kıvamını göstermek için çok dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Görüyorsunuz ki tane tane dağılıyor. Çok fazla karıştırıp pirinçleri ezmeden servis tabağıma alıyorum ve size sunumunu gösteriyorum. Gayet lezzetli ve tane tane bir pilav olduğunu garanti edebilirim. Eğer diğer tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.